Tamam. Evet, oturduk. Koltuğumuzu ayarlıyoruz. Sırtımızı ayarladık. Aynamızı ayarladık. Kemeri takıyorum. Evet, debriyaja frene basıyorum. Koltuğu biraz. Debriyaja frene bastım. Önce start diyorum. 1'e alıyorum arabayı. El freni indiriyorum. Sol sinyal verip tekeri tam kırıyorum. Evet. Sol aynaya baktım. Araba yok. Frenden çekiyorum ayağımı. Sadece debriyaj yarım çıkıyorum burada. Küçük küçük debriyaj yarımda tutuyorum. Hareket ediyor. Yola giriyorum. Çukurova Kimya Lisesi'nin önünden çıktık sol sinyalle. Hemen sağ sinyal verip devam ediyorum gaza. Sağa döndüm. Araba yürüdü, hızını aldı. Debriyaja bastım, 2'ye çektim. Dümdüz sol şeritte devam ediyorum. Evet, burada önünüzde araba yoksa 3'e atabilirsiniz. Araba varsa sınavda 3'e gerek yok. 2 ile devam edebiliriz. Önümüzde araba yok şu anda. Debriyaja bastım tekrar. 3'e attım. Önce ayağımı basıyorum debriyaja, ondan sonra vites atıyorum. Dümdüz gidiyorum ışıkla. Sol şeridi takip ediyorum. Evet, ışıklara yaklaştım. Sol sinyalimi verdim. Tekrar debriyaja basıyorum. 2'ye alıyorum arabam 3'te ise. Debriyaj, fren, fren yapıyorum. Evet, burada dönünce sağ şeride, yani ortaya alıyorum arabamı. Dümdüz Menemen yoluna iniyorum. Aynı şekilde yol boşsa 3'e atabilirim. Boş değilse 2 ile de gidebilirim burada. Önüme herhangi bir şey çıktığı zaman ayağımı sadece frene koyarak arabayı yavaşlatabilirim. Tekrar gaza geçebilirim. Yolun en sondaki ışık Menemen yolu. Sağ sinyali verdim yine yaklaştığım zaman. Önce sinyal veriyorum, sonra debriyaj basıp yanına fren koyarak yavaş yavaş arabamın vitesini düşürüyorum. Her durduğumda duracağıma yakın biri alıyorum arabayı. Menemen yolu burası. Sağa dönüyorum. Dururken hep debriyajımı yarımda tutuyorum. Ayak frende, debriyaj yarımda bekliyorum. Debriyajı yarıma alıyorum, ayak frende. Işık sarı yandığı zaman frenden gaza geçip debriyajı araba yürüdükten sonra bırakacağım.
Debriyaj yarımda titremeye geliyor. Frenden gaza geçiyorum. Araba yürüyor biraz. Gaz vererek vererek. Araba yürüdükten sonra hızını aldı. Debriyaja basıp ikiye çekiyorum. Devam ediyorum dümdüz. Menemen yolunda sağdan sağdan gidiyorum. Evet, gazı kestim. Debriyaja bastım. Vitesimi 3'e attım. Kaldırdım debriyajı, gaza geçtim. Dümdüz devam ediyorum. Biraz da sağdan gidiyorum. Burada yolun ortasını çok almıyorum. Aynı şekilde ışığa yaklaştığımı fark ediyorum. Sağda bir tane kapı var. O kapıya geldiğim zaman önce sinyali veriyorum. Diğer gazı kesiyorum iyicene. Diğer kapıya yakın. Debriyaj, fren, fren. Arabamı ikiye alıyorum. Debriyajın yanına biraz fren koydum. Yavaşlattım arabayı. Dönüş serbest burada. Sürekli yeşil ışık var. Kaldırıyorum debriyajımı. Yine aynı şekilde ortaya, yani sağ şeride alıyorum. Sağa döndüm. Burada geçiş serbestti. Dümdüz şelaleye çıkacağım şimdi. Debriyaja bastım yine. Ayağım frende. Durmadan önce illaki biri alıyorum. Dümdüz Şelale Plaza'ya çıkacağım şimdi buradan. Evet, beklerken ışığın yanmasını debriyajı yine yarımda tuttum. Biraz havasını aldım. Küçücük debriyaj yarımda, ayak frende. Biraz yokuş var burada çünkü. Son saniyeler geldiği zaman frenden gaza geçeceğim. Arabanın debriyajını hep araba yürüdükten sonra bırakacağım. Şöyle bir gaz sesi duyuyorum. Araba yürüyor, bırakıyorum debriyajımı. Hızlandı. Debriyaja bastım, ikiye çektim. Şelale Plaza dümdüz gidiyorum bu yolda. Evet, bu yolda da bayağı uzun olduğu için debriyaja bastım. Tekrar 3'e atmak şart. Burada da 3'e atalım. Öndeki arabanın hızına göre hızımı ayarlıyorum. Sarı yanıp sönüyor öndeki ışıklar. Evet, sarı yanıp söndüğü için yol bizde ama dikkat edeceğiz. Burada bir bakacağız, arabalar gelmiyorsa eğer çok az ayağımızı böyle tek frene koyarak bekliyor arabalar. Freni biraz yavaşlatıp tekrar gaza geçebilirim. Evet, önümde bir kasis var. Hemen ne yapıyorum? Debriyaj, fren, fren, ikiye alıyorum kasisi yavaş geçeyim diye. Tekrar frenden, debriyajdan çekip gaza geçiyorum.
Burada da 3'e atmanıza çok gerek yok. Kalabalık olabilir, edebilir. Evet, durakta sağ sinyal veriyorum burada. Ara yoldan gireceğim, Şelale Plaza'ya çıktım. Burada ışık kırmızıysa debriyaj, fren, biri alıyorum arabamı. Şu anda yeşile geçti. Gerek kalmadı hiçbiri almama. Yeşil olduğu için devam ediyorum. Sağdan devam ediyorum. Evet, bu yol uzun yol. Debriyaja bastım. 3'e attım yine tekrar. Hızlı gidiyorum bu yolda da. Ayakkabıcılar sitesi var. İlk gördüğüm ışıktan sağ yapacağım. Sağ tarafta bayrakları gördüm. Durağı gördüm. Durak geldiğim zaman durağa, ayakkabıcılar sitesi burası. Sağ sinyali verdim. Hemen ışığa yakın. Debriyaj, fren, fren. 2'ye alıyorum. Araba ışık yeşil de yansa, kırmızı da yansa önce 2'ye aldım. Baktım yeşil ok var. 1'e aldım hemen. Öndeki arabayı takip ediyorum. Sağda kalacağım. Dönüşte. Araba yürüdü. 2'ye aldım. Evet, gitmeyen bir araba varsa dönüş yaptıktan sonra sol sinyalle sol şeride geçebilirsiniz. Evet, bu yolda uzun olduğu için 3'e attım tekrardan. Tekrar sağda devam edebilirim. Sollama yaparken solda bir kaldım. Arabayı yürüdüm yürüdüm. Ondan sonra arabayı geçtikten sonra sağa aldım. Hemen kırıp sağa almadım. Ayakkabıcılardan indim sağa, dümdüz aşağı doğru iniyorum şimdi. Evet, ışığı gördüm. Hemen debriyaj, fren, fren 2'ye aldım. Baktım kırmızı devam ediyor. Hemen bir de araba duruyorum. Evet, beklerken ayak frende debriyajın hemen hafif bir yarımı alıyorum ayağımı, yarım bir boşluğa alıyorum şöyle hemen. Kalkışa hazır yapıyorum. Ayakkabıcılardan indikten sonra ilk ışık burası. Dümdüz aşağıya. Sarı yandığı zaman frenden gaza geçiyorum. Evet, araba yürüdü. Debriyajı yavaş yavaş kaldırıyorum. Hızlandım. Debriyaja bastım. 2'ye çektim. Evet, devam ediyorum yine aynı şekilde. Dümdüz aşağıya. Uzunsa yol. Önümde araba yoksa 3'e atıyorum. Araba varsa 2 ile de gidebilirim burada. Evet, burası ikinci ışıklar. Ay yıldızlı ışık diyoruz buraya. Burayı da düz geçiyorum. Ayakkabıcılardan indim. Birinci ışığı geçtim. İkinci ışık, ay yıldızlı ışığı geçtim. Karşıya geçtim. Hemen sol sinyalle aynaya baktım. Sola geçtim.
Üçüncü ışık, yani göçmen evlerinin oradan taksi durağı var. Oradan üçüncü ışıklardan sola dönüyorum. Evet, ışığı gördüm. Biri aldım arabamı. Bu ışık yeşil de yansa birle geçin bu dönüşü, aşağıdan gelene yol vermek zorundasınız. Burası yeşil de yansa ışık, birle döneceğiz bu dönüşü. Evet, debriyajı aldım yarıma, frenden gaza geçtim. Araba yürüyor yavaş. Ama aşağıdan gelene yol vereceğim için tekrar debriyaja bastım. Evet, frenle küçük küçük döndürdüm. Solda kalacağım için bakıyorum aşağıdan gelen yok şu anda. Debriyaj yarımda. Hemen sol şeride geçtim. Hemen ikiye aldım. Evet, sol sinyali verdim. Sol şeritte kaldım çünkü hemen sola döneceğim için. 2 ile yavaş yavaş gidiyorum burada. Karşıdan araba gelmiyorsa tek frenle dönebilirim. Şu anda araba geliyor ama uzak. Aldım hemen ayağımı frene, şöyle biraz genişten aldım. Çünkü sağ şeritte kalacağım. Frenden hemen küçücük bir gaz veriyorum. Sola döndüm ama sağ şeritte kaldım. Şimdi hemen tekrar sağ sinyali verdim. Evet, çok hızlı yapmıyorum. Gaza dokunmuyorum bile burada neredeyse. Ayağımı hemen küçük frene koyuyorum dönüşte. Araba gitmediği zaman böyle gaza dokunuyorum burada sadece. Çok hız yapmıyorum buralarda. Tam arabanın yolun ortasından değil de biraz sağa doğru gidiyorum burada. Karşıdan bazen araba gelebiliyor. Evet. Sol sinyali veriyorum. Sola döneceğim tekrar. Debriyaj fren yaptım. Aşağıdan geleni görmüyorum çünkü. Evet, hemen bire aldım arabamı. Şöyle bakıyorum aşağıdan gelen, yukarıdan gelen var mı? Yoksa debriyaj yarım. Tekrar küçük bir gazla sağ şeritte kalarak devam ediyorum. Evet, aldım ikiye, araba yürüdü. Şimdi yokuş kalkışı yapacağız. Rampa kalkışı deniliyor. Burada durmak zorundayız bir 15 saniye, 20 saniye. Yine sağ sinyali verdim. Caminin yanındayız. Hemen debriyaja bastım. Biri de unutmamak için erkenden aldım birinci vitese. Sarı çizginin üstünde durdum. Burada sinyaliniz kapanabilir. Bir daha bakın sinyal, sağ sinyal. Sol aynaya bakıyorum, sol tarafa. Evet, bir bekliyorum burada. Bekleme zorunluluğunuz var. Araba gelsin gelmesin. Müsait olduğu zaman debriyajı yarımda tuttum. Bir titreme sesi geldi. Çektim frenden, gaz veriyorum. Arabanın sesini duyuyorum, gaz sesini. Arabanın debriyajını hemen bırakmıyorum. Şöyle dönünce sol şeritte kalıyorum. Daha debriyajı bırakmadım, yeni bıraktım. Yürüdü araba, debriyaja bastım, ikiye çektim şimdi. Evet, burada da hız yapmıyorum çok. U döneceğim birazdan.
Çukurova Kimya Lisesi'nin oraya tekrardan geldim. Fazla gaz vermiyorum, burada da 2 ile gidiyorum. Şu aynalı levhada önce bir sol sinyalimi veriyorum. Tümsek levhasında artık debriyaja basıyorum. Yavaş yavaş ayağımı frene koyarken de 1'e alıyorum arabamı. Frenliyorum biraz. Evet, burası kalabalık oluyor normalde. Frenden çekiyorum. Debriyajımı da yavaş yavaş kaldırıyorum. Şöyle ortaya gelince tam kırıyorum tekerimi. Evet. Arabanın gitmesini bekliyorum. Hemen sol şeritte kaldım, hızlandım, debriyaja bastım, 2'ye aldım. Önünüzde gitmeyen bir araba varsa yavaş yavaş devam edeceksiniz. Parklara gireceğim şimdi birazdan. Sol şeritte devam ediyorum. Evet, şu anda parkta kimseler yok. Erkenden hemen sağ sinyali vererek aynaya baktım, geçtim. Kimse olmadığı için istediğim herhangi bir dubayı alabiliyorum. Debriyaja bastım, 1'e aldım arabamı. Yavaş yavaş, yavaş yavaş uçtan, arabanın ucundan bakarak şöyle herhangi bir dubayın sol aynaya bakarak, yuvarlak aynaya bakarak teker bir tık önde duruyorum. Yuvarlak ayna, teker görünüyor. Durduğum zaman muhakkak dörtlü açıyorum. Dörtlüyü açıyorum muhakkak. Evet. Geri vitesi alırken biraz sert yapıyorum. Geri vites. Geri vites. Yana vurup köşeye alıyorum. Teker dubadan bir tık önde. Yanda da bir tane duba göreceğim. Yanımda da bir tane duba göreceğim. Burasını ayarladıktan sonra geriye de aldım vitesimi. Dörtlümü açtım. Tekeri tam kırıyorum tekeri. Sonuna kadar kırdım. Tutuyorum tekeri böyle. Hiç oynatmıyorum. Sonra yuvarlak aynaya bakıyorum tekrar. Tekrar bakıyorum. Frenden çektim ayağımı. Debriyaj. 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 Yavaş yavaş geliyorum. Beyazın üstüne durdum. Şimdi tekeri tam kırıyorum bu tarafa. Sonuna kadar kırıyorum. Tekrar yuvarlak aynaya bakıyorum. Debriyaj. Debriyaj. Yavaş yavaş geliyorum. Artık ön tarafa bakıyorum. Ön tarafa bakıyorum. Araba tam karşıya geldiği anda durduruyorum. Evet, tekerimi hiç oynatmıyorum. Park tamam.
Evet. Boşa aldım, bire aldım arabamı. Sol sinyali veriyorum. Dörtlüyü kapatıyorum. Frenden çekiyorum yine ilk çıkışla aynı burası. Frenden çektim. Debriyajımı yarıma alarak, debriyajı yarıma alarak hemen yavaşça sol şeritten devam ediyorum. Gaz veriyorum artık. Parkımız tamam. Araba yürüdü. Debriyaja bastım. 2'ye çektim. Devam ediyorum. Hemen araba yok. Sağ sinyali verdim. Aynadan baktım. Geçtim sağa. Sağa dönüyorum hemen parkı yaptıktan sonra bölünmüş yoldan. Burada dur levhası olduğu için yavaş geçiyorum. Ayağım frende. Bakıyorum aşağıdan gelen varsa biri alacağım. Yoksa şöyle bakıyorum aşağıdan gelen yok. Devam ediyorum. Ayağım frendeydi. Tekrar gaza geçiyorum. Gelen olmadığı için yavaşladım iyice. Baktım, geçtim. Dümdüz devam ediyorum yine aynı şekilde. Burada da 3'e atmak zorunda değilsiniz. 2 ile yavaş yavaş gidebilirsiniz. Durakta sağ sinyali verdim tekrar. Ara yoldan gireceğim. Yine dur levhası var. Burayı hızlı geçmiyorum. Ayağımı birazcık frene koyuyorum. Soldan gelen var mı diye bakıyorum. Şu anda kimse yok. Evet. L parka gireceğim şimdi. Şimdi burası ilk L park. Burayı geçiyorum düz. İkinci yere gideceğim. Burası birinci yerde. Dubaları da görüyorsunuz sol taraftan. Kimse yok diye ortadan gidiyorum şu anda. Evet. Şimdi L park yapacağım için önce dörtlümü açıyorum. Tekerimi sarı çizginin üstünde götürüyorum. Debriyajıma bastım. Fren koya koya. Evet. Şöyle bire de aldım arabamı. Şu anda tekerimi ayarlıyorum. Dış iki tane çizgi var sarı. Dış çizginin üstünde tekerimi yürütüyorum. Çizgide duruyorum. Evet, dörtlüm açıktı zaten. Hemen boşa aldım vitesimi. Geriye aldım. Evet. Şimdi ayağımı frenden çekiyorum. Gerilerde frenden çekip debriyaj debriyaj geliyorum. Yuvarlak aynaya bakıyorum. Yine tekeri takip ediyorum. Frenden çekmiştim ayağımı. Evet. İndiriyorum debriyajı. Dümdüz tutuyorum direksiyonu. Hiç oynatmadan geliyorum. Küçük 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 geliyorum. Direksiyonu hiç oynatmıyorum. Kalın bir sarı boya var. O kalın sarı boyanın ortasında tekeri tutuyorum. Debriyaj debriyaj geliyorum. Küçük küçük, hızlı hızlı değil. Evet, biraz daha geldim. Debriyaj, fren, durdum. Evet, tekerimi tam kırıyorum sağa doğru. Sıkı sıkı tutuyorum. Burada sıkı sıkı tutuyorum tekerimi. Tekrar frenden çektim. Yuvarlak aynama bakıyorum.
Kurtarıyor mu diye şu anda sağ aynama baka baka geliyorum. Şu anda kurtardığı için tekerim dubaya vurmadığı için artık karşıya bakıyorum. Arabam karşıya geldiği zaman evet dümdüz duruyorum. Durdum. Evet, tekerimi şimdi düzlüyorum. Tam kırıktı bu tarafa. Hamlemi göreceğim. Bir, bir tane daha çevirdim. 2. Şimdi yanda duba var. Yanda duba var. Vurmadım. Karşıya baktı, durdum. Frenden çekiyorum. Azıcık daha geri geri geliyorum. Arkada da dubanın olduğunu bilin. Arkaya da vurmadan. Hafif bir geldikten sonra durdum. L park tamam. Evet, attım boşa. Dörtlümü kapattım. Sağ sinyal verdim. 1'e aldım arabamı. Şimdi de iki tane dubaya vurmadan aralarından geçip ani fren 25 metre yapacağım. Burada debriyajımı yarıma aldım. Titriyor. Gaz vermiyorum. Frenden çekiyorum. Debriyajı birazcık daha aldığım zaman zaten araba kıpırdıyor. Hiç bırakmıyorum debriyajımı. Ayna geldi dubanın yanına. Tam kırıyorum. Öndeki dubaya da vurmadım. Yandaki dubaya da vurmadım. Hemen düzeltiyorum tekerimi. Gaza geçiyorum şimdi. Hızlanıyorum. Hızlanıyorum. Debriyaj basıp ikiye çekiyorum. Bu arada dörtlümü açtım. Hızlanıyorum biraz daha. 32 falan böyle. Debriyaj basıyorum. Dubaların en sonunda fren sıkıyorum. Çok sert olmasın. Evet, durdum. Tekrar boşa attım. Geriye aldım arabamı. Tekrar frenden çekiyorum. Kaldırımı takip ederek dümdüz geri geri geliyorum. Dümdüz geliyorum. Tekerimi hiç oynatmazsam dümdüz geleceğim. Debriyaj, debriyaj. Debriyajı kaldırıp indirip şeklinde yapabilirsiniz bunu. Kaldırıma vurmayacağım. Yerde bir çizgi var. Durdum. Hem kaldırıma takip ettim hem de yandaki soldaki dubalara vurmadım. Dümdüz geri geri geldim. Evet, tekrar boşa attım. Biri aldım. Dörtlüyü kapattım. Sol sinyalimi verdim. Düz çıkıyorum dubalara vurmadan önce. Sol sinyal çıkış sinyali burada. Debriyaj yarım, frenden gazı, arabamı yürütüyorum. Çıktım yola hemen. Debriyaj fren çektim. 2'ye. Evet, sağ sinyali verdim burada. Artık finale geliyorum. Sağa dönüyorum. L'yi yaptım. Ani fren 25 metreyi yaptım. Ayağım frende. Eğer kimse yoksa önümde hemen döndükten sonra soldan devam ediyorum. Çukurova'ya geldim tekrardan. 2000 marketin oradan sağ yaptım. Burada yaklaşırken muhakkak sağ sinyali veriyorum.
Debriyaja basıyorum. Ayağım frende. Bire de alırsanız daha rahat girersiniz. İki aracın arasına küçük küçük bir almamın sebebi o. Küçük küçük şöyle fren tutarak şöyle yaklaştırıyorum. Arabamın tekerini düzlüyorum. Bitişte ilk başta el freni çektim. Boşa aldım. Start dedim. Ayaklarımı en son çektim. Tamamdır.